Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Size yeni video ile geleceğimi söylemiştim. Bugün seyahat çantamızı hazırlayacağız diyeceğim de bizimki çantalık olay değil yani. Biz bir dünya malzeme götürüyoruz. Arabaya hepsini yerleştireceğiz. Neler götürdüğümüzü göstereceğim size. Biliyorsunuz biz pazar günü itibariyle Türkiye yolcusuyuz. Eren yarın gidecek. Eren bize gelmiyor. Ablam geliyor cumartesi günü. Ablamla eşi geliyor daha doğrusu. Hep beraber 8 günlük bir Avrupa turuyla birlikte Türkiye'ye gitmiş olacağız. Bakalım yanımızda neler götüreceğiz. Şimdi Eren Eda'ya makarnasını yedirirken, evet eğitti kızımı.
Eğittim tabii.
Makarnasını yedirirken biz de birlikte neler götüreceğiz ona bakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir karışık haldeyiz. Yani ne koyacağımı bilemedim. Bölüm bölüm yaptım. Mesela şu gördüğünüz Eda'nın yatağı. Ona bir yatak aldık. Yatağın içi de şu oluyor. Bunlar yani yatak. Bunu götüreceğiz. Ayrıca Eda'ya çadır aldık. Gene deniz kenarına vesaire gidileceği için çadırda artık onu uyuturuz diye düşündük. Bilmiyorum. Çadır mutlaka işe yarar ama. Burada yolculukta işte böyle yeme içmelik, hani tuvalet kağıdı da aldım. Kasıtlı, belki olmaz vesaire, eksiklik olmasın diye. Böyle ufak tefek şeyler koydum yanıma. Daha alışveriş yapacağız ama yani bu tamamı değil, evdekileri koydum şimdilik. Bunun dışında şu gördüğünüz ürün, bunu da yeni aldık. Bu buzdolabı oluyor arkadaşlar. Arabaya koyacağız bunu da. İçine işte içecekler soğuk dursun diye içecekleri koymayı düşünüyoruz. Bir de Eda'ya çorba yapacağım. Ben gene buzdolabının içinde muhafaza edeceğim. Yol esnasında da vermem gerekebilir, ne bileyim yani. Eda için aldık daha doğrusu bunu. Bizden ziyade. Onun için. Evet, şu gördüğünüz bavul. Evet, bunu Murat'la benim eşyalarımızı koyduğumuz bavul oluyor. Bu bavul Eda'nın eşyalarını koyduğum bavul oluyor. Ya yiyecekleri vesaire ayıracağım sonradan. Şimdilik ne bulduysam içine koydum. <laughs> Bir şey unutmayayım diye bayağı bir koydum bir şeyler. Bir de şöyle bir koli yapıyorum arkadaşlar. Çünkü biz Airbnb evlerinde kalacağız seyahat süresince. Ve bu evlerde mesela şöyle deterjan aldım. Çamaşır makinesi de oluyor çünkü evlerde. Şekerimi aldım.
Bu kahve makinesi, bu arabaya takılabiliyor. Çakmak gözüne takıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Bunu bu şekilde yanımıza alacağız. Bunun içine çay koydum. <laughs> Çay alıyorum bir miktar. Böyle yanımızda bulunsun diye plastik kaplar aldım. Yani belki lazım olur yol esnasında, bilmiyorum. Evlerin her eşyası var. Aslında bunlar hani çok lüzumlu şeyler değil. Ben sadece belki gerekir diye aldım. Bulaşık deterjanımı aldım. Tabii ki sünger aldım. Ya evlerde bulaşık makinesi de var ama ben gene de ne olur ne olmaz, bozuktur bir şeydir falan. Gene sakarin mi diyorlar buna? Evet. Böyle işte. Un aldım. Bunlar da <laughs> Aldi'de buldum bunları. Bu biber salçası. Bu da domates salçası. Çok ilginç bunlar. Daha önce hiç kullanmadım. Sadece seyahat için aldım ben bunları. Şöyle tüpte bunlar. Hani çok pratik göründü gözüme. Bu sebeple de dedim hani yol esnasında kullanılabilir diye düşündüm. Pratik olduğu için aldım. 2 paket makarna aldım. Ya oralarda market her şey var. Hani çok fazla abartmak istemedim. Şehriye aldım yanıma. Tuzumu tabii ki aldım. Tuzsuz yaşayamam çünkü. En nefret ettiğim şey de tuzsuz yemeklerdir. Acayip sinir olurum tuzsuz yemeklere. O yüzden tabii ki tuz aldım. Bir de şöyle birkaç parça, ne deniyor bunlara? Poşet yani. Bunları işte koparıp koparıp kullanıyorsunuz. Muhtemelen bol bol çöpümüz çıkacaktır. Onlar için kullanacağım bunları. Bu şekilde bir koli hazırlıyorum. İçine tarhana falan da koyacağım. Çünkü çocuk için hani çorba yapmak zorundayım ben. Yani <laughs> mecbur, o yüzden yanımda mutfak malzemesi de olması gerekiyor. Onun dışında bizim yazlık için bir şeyler almıştık. Şunu göstereyim mesela, bu sulamak için. Bunlardan Türkiye'de var yani, yok değil. Ama çok ucuza aldığımız için öyle işte bir şeyler götürüyoruz. Bu da deniz yatağını falan şişiririz diye düşündük. Gene yanımızda tek kişilik şişme yatak da götürüyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Yolda kalırız bir şey olursa yani. Ne yapacağız? <laughs> Öyle yani tam teçhizatlı gitmek istiyoruz. Bu işte pompa vazifesi gören bir şey. Araba tekeri bile şişirebiliyorsunuz bununla. Bakın resmi var. Onun dışında tabii ki şapkalarımı alıyorum. Bu şapkalar olmadan ben kesinlikle gezemem. Çünkü güneşin altında durmayı hiç sevmeyen bir insanım. Yani Evet, şimdilik hazırladıklarım bunlardan ibaret. Bunlar haricinde de tabii ki yanıma birçok şey almam gerekecek. Son anda biliyorum, kendimi biliyorum. <laughs> Birçok şey aklıma gelecek. Ay şunu da alayım, bunu da alayım derken bizim o bagaj dolmuş olacak yani. Ablamlara da söyledim, az eşya getirin dedim. <laughs> Çünkü bizde gerçekten çok fazla eşya var. Dediğim gibi şişme yatak alıyoruz. Ha, şişme koltuğumuz da var. Şişme koltuk da alıyoruz. Ha, Eda'nın mama sandalyesi mesela bu gidecekler arasında. Bu mama sandalyesi acayip işe yarıyor. Hani başta götürmesek mi diye düşündük. Yanımızda daha pratik bir mama sandalyesi vardı masaya monte edilenden, onu alırız diye düşündük. Sonra dedik kalacağımız evlerde belki plastik masa var, bilmiyoruz. Monte edemezsek mahvoluruz yani. Bu mama sandalyesi hayat kurtarır. O yüzden bunu götürmeye karar verdik. Bunun dışında ne bileyim işte bilgisayardır, farklı farklı şeylerdir. Çaydanlık mesela. Çaydanlığı göstermedim ama çaydanlığım da hazır. Onu da koyacağım tabii ki. Yani birçok yanımıza almak zorunda kalacağımız eşya var. Bunlar sadece bir kısmı. <laughs> Yolculuğa başladığımızda zaten bagajın son halini de çekeceğim. Dediğim gibi bir Sıla yolu videosu yapacağım. Tekrar yapacağım. Ama bunda hani birazcık böyle gezilecek ve kalınacak yerleri paylaşma şeklinde olacak. Sadece yolda geçirilen anlardan ibaret olmayacak bu Sıla yolu videom. Yani çok güzel hayallerimiz var. Umarım gerçekleştiririz. Planımızı, programımızı, her şeyimizi yaptık. Evlerimiz ayarlandı. Kalacağımız yerler ayarlandı. Ve şu anda heyecanla bekliyoruz. <laughs> Cumartesi günü ablam gelecek ve pazar günü sabah 9 itibariyle biz bu evden çıkmış olmak zorundayız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>